Evet arkadaşlar hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Ee, bugün günlerden cumartesi araba pazarındayız. Bakalım fiyatlar ne alemde. Kalabalık ama. Oğlum adama dedik benim tespih mi götürdü dayı ne yaptı da. Sabahtan beri muayeneyle uğraşıyor.
Ahmet nerede kaldı? Ee?
Ahmet Mehmet gel gel. Size bir şey diyeyim mi? Alan satan komple Broadway alıyor. Toros alıyor. Lüks araba var mı? Şöyle bir çek kardeşim. Bak çek. Arkadaşlar görsün. Hiçbir lüks araba yok. Gel. Gel. 240 milyar. Sormana gerek yok. Gel. 190 milyar. Bağırıyorlar ha. Dayı ne yapıyorsun?
Söyle dedi bak.
Ne diyorsun? Gel.
Salak bebek nerede kaldı ya?
Ya arkadaşlar bugün kameraman çok kötü. Kafası güzel herhalde çekemiyor. Gel kardeş.
Ahmet çeksin la gelsin.
Gel Ahmet'e boş ver gel. Sen anlıyor bu.
Senin araba nerede acaba?
Benim araba aşağı bir yere çekmişlerdir. Yasin abi belki de sattı bilemiyorum ki. Abim kolay gelsin. Arkadaşlar fiyatları ben size söyleyeyim. Toros. Çek şu Toros'u. Bu iki, to iki Toros'ta ne, ne yapıyor biliyor musun birader? Bak. Ne ister biliyor musun? 240 lira para ister. 96. Aman abi edilmiyor. Arkadaşlar Çorum piyasasında bana bak. Oğlum beni çekeceğim amına. Tövbe estağfurullah. La havle ve la kuvvete. Arkadaşlar Çorum piyasası genel olarak Broadway Toros satıyor. Cumartesi günleri Amasya'dan alıcılar sağdan soldan gelip alıyorlar. Daim merhaba. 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 Alan satan yok. 2-3 tane arabamız var ha orada yatıyor aşağıda. Onu da gösterir. Sabah satıştan geldik. O da bir şey olmaz. Bak abi. Toros satıyor. Bak şu arabaya bak. Sıfır araba. Gıcır gıcır. <clears throat> Ne istiyor acaba abi? Abi buna ne diyorsunuz? 600. Çok iyi. Broadway 300 lira istiyorlar. Bu 600 mükemmel. Vallahi bak. <laughs> Ben değil.
Hayırlı işler.
Koruyor mu nasıl titriyor Aha nasıl titriyor var burada?
Hani lan senin araba? Kaç lira istiyor gel bak.
La yok gel oğlum. Tipten kaybediyor.
Fark etmiyor ki.
He?
Fark etmiyor ki.
Ya fark etmez tabii o ayrı bir şey. Şu yette varmış ona bir bakalım. Ya bugün kameramanım çok kötü.
Üf, Oğlum idare sabah altıdan beri ayaktayız kardeş.
Yapacak bir şey yok ekmeğimizi kovalıyoruz. Neyimiz? 2018 1 2 TSA benzinli. Kolay gelsin.
Gel gel dayı.
820 usta.
Niye niye öyle dedin?
Ne derdik?
Niye niye o kadar dedin? Gel gel aşağı ilk sohbet edelim.
2018 model araba ne değil mi usta?
Kaç binde baba?
168 binde otomatik.
Hüseyin buraya gel buraya.
Dur oğlum arabayı inceleyeyim.
168 binde diyor otomatik diyor. Kaç diyorsun baba?
820 diyoruz.
Ay maşallah. İyi mi? Fiyat,
İyi Allah
Ya çok kötü abi.
fiyat, fiyat güzel. Takas yapar mısın buna?
Araba ne?
Bir tane Citroen Nemo var. Tam senlik.
Dizel.
Vay Ahmet kardeşim.
Kaç binde?
Ne yapıyorsun?
O ne, o ne oğlum?
Bu kaç binde?
YouTuber oğlum bu ben. YouTube atıyor.
Kim? Kim?
Aha. Oğlum sen bunu bilmiyor musun?
Vallahi. Takası desen takas edelim.
YouTube Bey.
Kardeşim merhaba.
YouTube Bey.
Nasılsınız? Tavukçu Ahmet Bey. <laughs> Getiriyor. Araba var mı? Var. Ne getirdin?
Bırak şimdi telefonu.
Ne getirdin? Çabuk söyle. Arkadaştan konuşuyorum.
Hadi.
Dayı.
Yabancı değil konuşsun.
Dayı ne yaparız buna? Gerek mi takasa?
Bakarız. Memo nerede?
Ya bu aşağıda bir yerde. Ben de bilmiyorum.
Aman kodum gene başladım sana.
Oğlum Yasin abi gile verdim.
Oğlum küfür etme dur.
Küfür etme videodan atarım seni bak elimde tabanca var vururum.
Ahmet bir sigara ver la.
Son ne diyorsun baba?
Vereyim isteyin.
Memo'nun
Arabayı geçirdim muayeneden.
Ben de sana geçirsem.
Tamam ben num- numarasını alak arkadaşın da.
La sikeceğim şimdi seni yapacağım.
Numarasını Hüseyin bir yazarak. Dur takaslayalım hemen.
Al.
Ver dayı.
Var oğlum gobelde para var konuşma ya. Çakmak.
Bu sözüm oralarda açsana.
BMW'yi şeyden geçirdik Ahmet.
BMW'yi sabah geçirdik.
Muayeneden. Hele bir gör istasyon nasıl karıştırdık.
Vallahi var ya ortalığı karıştırdık be.
34 879
Bu pazar piyasası ne olacak?
61 96.
Usta sen tavukçusun sen burada ne işin var?
Dayı ne bu Fiyat.
Bu kuaförlere neden zam geliyor diyor ya.
Abi şu an çocuklar üç tane elemanım var.
Bakalım babama veririm ben.
Beni buraya çocuk getirdi.
Tamam eğer verirsen ben de böyle bir araba var. Üstüne ne isteyeceğim?
Kameraman çok kötü deyip duruyor. Ne yaptın? Cebime koy.
Piyasası sen bana fotoğraflarını at bilgilerini ben bakarım.
Düşürme cebime koy.
Ben sana fotoğraflarını atayım. Fiyat 400 desek bunun üstüne ne ister?
Ne isterse onu ister.
Ne biçtin? Dur Ahmet bir video çekiyor kuracağım.
Üstte 420 ister.
Ha?
420 ister işte.
O beni bulur zaten.
Gel bir anlaşırız.
Ben geliyorum.
Dur eğer gitme.
Şurada ara, şu yanına geliyor.
Araba nerede?
Şurada bakar.
Sen ne veriyorsun şimdi? Sende ne var?
Kaç anladın?
Tazele, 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 tazele.
Ee?
Oğlum burayı çek seni döveceğim bak. Vallahi döveceğim. Rezil ettin ya bizi.
İlk defa <laughs> çekiyorum oğlum.
Allah'ım ya Rabbim gobelan kafası güzel. Oğlum bizi çekeceğim bizi.
Ne yapacağım usta?
Tamam usta.
YouTube'a mı atacağım?
Dayı benim YouTube'da kanal var da oraya atayım.
YouTuber bu.
ESAT ER takip et. Ee, buna 350 olmaz mı?
Üstü 350 olmaz.
Kaç olur?
Ya bakayım dediğim gibi 400 gibi ise rakamı üstte 400-420 olur.
Tamam. Tut. Vadeli de hesaplaşırız.
Ya deli vermem ben araba.
Ya etme eyleme ya.
Kredi kartı çekerim.
Değişen var mı? Değişen var mı?
Var.
Böyle.
Şu çamur.
Çamurluk. Başka bir şey yok.
Boya var.
Ya bu arabayı bu pazarda kolayla Satamam. İmkanı yok satamam.
İlan baba.
Abi bak bu, burada Murat, Murat Bey, İran şeyini de atıyor araba dayıcım.
İlan da araba zaten.
Arkadan çekmeyelim iyiydi. Yani bu arabayı böyle satamam.
845'e ilanda. Ben sana ne kadar dedim?
850 mi dedik? 20 dedik.
820 dedi.
820. Tamam. Tamam tamam dayım işin rast gelsin. Hadi görüşürüz. Ya kameraman o kadar kötü ki lanet olsun ya.
Bak sana ne oğlum kameramanla.
Nereden nereden çekiyorsun ya? Abicim bak biri geliyor oradan atlıyor. Kötü müsün?
Beni çekmeyeydin iyiydi diye adam de.
He?
Beni çekmeyeydin iyiydi.
Sanki ya.
Daim hayırlı işlerin olsun.
Tamam. Şöyle dur hele kapatalım arkadaşlar. Özür diliyorum hepinizden. Arkadaşım biraz beynine hava gitti. Hava akışı sağlandı. O yüzden dolayı tam video çekemedik. Bir arkadaşla takasımız var. Onu bir halledelim değil mi dayıcım? Ondan sonra Allah'a emanet olun. Öyle dik çekmiyor.
Kameramanı merak ettiğiniz için kameramanı son anda gördünüz.
Kameraman Allah belasını versin. Kameraman kafası landı.
İşiniz
Sabahın beş buçuğunda dumanı şey aman kapat.
işiniz gücünüz rast gelsin. Hayırlı işler.